Evet arkadaşlar, şimdi ise artık kol ayrımına geldik. Hemen bakın şöyle ölçüyorum. Bakın on üç santime ulaştık. Şimdi ise şuradaki, pardon, şöyle, hı. Şuradaki sekiz adet patımı örüyorum. sekiz adet patımı bakın ördüm. Şimdi ise buraya, evet, dönüşte de şey yapabilirim. Şu şekilde, şimdi burası ilk başta kolumuzdu. Kolumuzu hemen ayırıyoruz. Şimdi diğer artırma yerine kadar düz bir şekilde örelim. Evet, diğer bakın artırma kısmına kadar geldim. Farkındaysanız eğer burada artırma yapmadım. Direkt geçiş yaptım. Burada da iki direğimiz vardı. Bu direğin birini kola, kol evine katacağız. Diğerini ise arkaya katacağım. Şimdi buradaki bir taneyi de aldım. Buraya iki adet ilmek takıyorum. Bu şekilde. Şimdi hemen dönüyorum. Eğer sizler misinalı şiş kullanmıyorsanız arkadaşlar, bu kalan ilmeğinizi farklı bir şişe ama aynı, e, ebatta olmalı veya da bir ipe geçirerek daha rahatça örebilirsiniz. Ş-, Şimdi ise hemen, pardon, şöyle şu ilk başlangıcını örerek alayım. Ya da şöyle, evet, örmeden de gerçi alabiliriz de. Ters örüyoruz arkadaşlar.
Yine normal bildiğimiz örgü şeklinde şuradaki pat kısmına kadar örüp gelelim. Evet, bakın burada şimdi iki, dört, altı, sekiz, sekiz ilmeğim kaldı bu pat. Şimdi bunu ben de bir ipe geçireceğim. Çünkü örerken burası beni rahatsız etmesin. Şu şekilde bir iğne yardımıyla ilmeklerimi geçirdim. Evet, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar hemen buraya iki ilmek daha atıyorum ve örgüme devam ediyorum. Artık burada arkadaşlar yapacağımız hiçbir işlem yok. Ee, dümdüz bir şekilde örmeye devam edeceğiz. Düzden düz, tersten ters. Bakın bu şekilde. Artık hiçbir işlem dediğim gibi yapmıyorum. Artırma, eksiltme vesaire yok. Şuradan göstereyim ben size. Bakın bu şekilde ne yaptık? İkişer ilmek başta ve sonda artırma yaptık. Bu kadar. Başka artırma yok. Bunu dümdüz bir şekilde ta ki ne zamana kadar öreceğiz derseniz de şuradan hemen size tekrar bir santim vereceğim ben. Şöyle bakın. Şurası ayrım kısmı. Oradan itibaren on buçuk santim. on buçuk santim öreceğiz. Burada bir kesme işlemi var. Onu da hep birlikte yapacağız. Veya yapmak zorunda da değilsiniz. Burası daha geniş kalsın derseniz de o ilmekleri de e, direkt iki dört tane yapmışım ama bu ince muhtemelen beş gider diye düşünüyorum. beş ilme, e, sıra haroşa yapıp direkt kesebilirsiniz. Onu da isterseniz şu şekilde bakın göstereyim. on iki santim komple boyu. Şuradan da ölçersem eğer yirmi dört santim kol komple uzunluğu. Dediğim gibi ben onu da muhtemelen bu şekilde yapacağım. Hem de size buradaki kesmeyi de göstermiş olurum. Onu daha sonrasında oradan da özet geçerim. Bu şekilde örelim gelelim. Evet, bakın ben yeterince ördüm. Şimdi ise ne yaptık? Hiç dümdüz hiçbir şey yapmadan kolumuzu ördük. Hatta bakın ben birini bitirdim bile. Şimdi burada kesme işlemi yapacağız.
Şimdi ilkini örmeden alıyorum. Bir tane örüyorum. Direkt ikinciyi bakın kestim. Bir tane örüyorum. İkinciyi kesiyorum. Bir örüyorum. Hemen yanındakinin ikisini birlikte örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Şimdi arkadaşlar burada zaten üç tane ilmeğimiz kalmıştı. Bu ilmekleri de normal düz bir şekilde örebiliriz. Şimdi hemen dönüyorum. Artık tersten normalde ters geliyorduk. Haroşaya çeviriyoruz. Yani ne yapıyoruz? Tersten de düzden de düz bir şekilde örüyoruz. Bu şekilde bakın haroşalarımız oluşacak. Şimdi kaç sıra haroşa ördük dersek de hemen bakıyorum. bir, iki, üç, dört. dört sıra haroşamızı örelim. Yani ne yaptık? Düzden de düz, tersten de düz, düz örüp daha sonrasında da bütün ilmekleri kesip bakın bu şekilde bitirelim. Şimdi isterseniz hemen arkayla önü video uzamasın. Önünde nasıl başlangıcını, yani gövdeyi nasıl öreceğimizi de onu da özetleyeyim. Daha sonrasında da bitirelim. Evet, şimdi kolları bitirdik. Bakın bu şekilde bütün ilmekleri de kestim. Diğer kalan ilmeklerimi de şişime taktım. Şimdi ise ne yapıyoruz? Hemen şuradaki sekiz tanelik patımı örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bunu düz bir şekilde ördüm. Şimdi buraya bir, iki, üç ve dört. dört tane ilmek taktım. Hemen bakın bu arka kısmı, arkadan devam ediyorum. Düz bir şekilde örüyoruz. Hiçbir şey yapmayacağım. Şimdi buraya, buraya kadar gelelim. Burayı da bir göstereyim. Evet, burayı da bakın ördük. Şimdi diğer yere geldik. Buraya da dört ilmek takıyoruz. bir, iki, üç, ve dört. Hemen bakın bu kısımdan yani öne geçmiş oluyoruz ve birleştiriyoruz. Burayı da yine dümdüz bir şekilde öreceğiz. Bu arada arkadaşlar şöyle hemen özetleyeyim, video uzamasın. Yine önde e, örneklerimizi kurmaya devam edeceğiz. İliğimizi açacağız ve artık yapacağımız hiçbir işlem yok. Tersten ters, düzden düz. Bu dört tane takmış olduğumuz ilmekleri de öreceğiz. Şuradan il, e, ilik açmayı da unutmayın. Geldikçe sırası. Burada mesela kaç sırada bir açmıştık? Hemen orayı bir tekrar söyleyeyim size. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altıncı haroşayı yapıp yine iliğimizi koyacağız. O şekilde devam edelim. Bakın buradan dört tane iliğimiz oluşacak. Şu kısmı ben hemen size göstereyim. Kaç santim olduğunu da. Şöyle baktığımızda bakın on üç santim. on üç santim öreceğiz ve alt kısmındaki yine kollarda yaptığımız gibi haroşa yapacağız. Burayı örüp gelelim. Ben bitirdim. Hatta alt etek ucunu da yaptım. Zaten burada hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Şöyle özet geçecek olursam da dümdüz örüyoruz istediğimiz ölçüde. Altını direkt haroşaya çeviriyoruz. Kollarda kesme yapmıştık ama burada kesme yapmıyoruz. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Hemen de sayacak olursak da kaç diş haroşa örmüşüz? bir, iki, üç, dört, beş. beş diş haroşa oldu. Daha sonrasında normal kestim ben. Şimdi hırkamı ütülemedim. Özellikle bu şekilde görün istedim. <clears throat> Şimdi bakın şuralar bu şekilde duruyor. Hani siz belki yorumlarda falan diyeceksiniz ki hani bizimki de böyle oldu, neden oldu falan diye. Bunda bir yanlışlık olduğundan değil arkadaşlar. Ben bunun üzerine buhar veriyorum. Bakın şu şekilde şöyle açıyorum. Buhar veriyorum ama kesinlikle ütüyü üzerine değdirmiyorum. Aslında bununla ilgili de bir video çeksem de iyi olur. Bununla ilgili de çünkü çok soru geliyor. Bu şekilde koyuyorum. Ütüyü yaklaştırıyorum. Buharı veriyorum. Hemen elimle düzeltiyorum. Aynı her yerine bu şekilde yapıyorum. Ama eğer değdirirseniz ütüyü örgünüz sünme yapacaktır. Kesinlikle diğer türlü sünme yapmıyor. Ben bütün örgülerimde o şekilde ütüleme işlemi yapıyorum. Bakın böyle buralarına da zaten düğmeleri gelecek ve bitirmiş olduk.
Eğer şu örnek kısmında ben kaç tane yaptım dersek de, e, şuradan şöyle sayarsam bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane örnek sığmış oldu. Böylelikle de bu hırkamızı da bitirmiş olduk. Dediğim gibi ütü sürmeyi, buhar daha doğrusu vermeyi unutmayın. Örgülerinizi en güzel hale getiren şey buhar. Aynı hani terzinin yüzünü güldüren ütüdür derler ya. Bana göre de, e, ütü örgüyü kesinlikle güzelleştiriyor. E, buraları da yaptıktan sonra zaten bitmiş oldu. Burada bir de şeye değinmek istiyorum. Nasıl yeleğe çevirecektik? Ben onu video içerisinde aslında sizinle paylaşacaktım ama unuttum. Burada da hemen bir onun da özetini geçeyim arkadaşlar. Şu şekilde yapıyoruz onu. Şimdi buradaki kol kısmını ayırdık da kolu ördük ya. Tam olarak bu noktada kolumuzu ayırıyoruz. Yine buradaki iki ilmeğimizi takıyoruz. İki ilmeği taktıktan sonra direkt haroşaya çeviriyoruz. Düz örgü hiç örmüyoruz. Yani o da şunun gibi şuraya şöyle geleceğini düşünün, varsayın. Şuradan kesik ya da şöyle mi göstersem? Evet, şöyle birkaç sırada haroşa ördüğümüzü düşünün. Şöyle. Evet, yelek de bu şekilde oluyor. Buraya kaç haroşa isterseniz o kadar örün, direkt kıyılayın. Kesme işlemi onda yapmıyoruz. Çünkü çocuğun pazu kısmı, gerçi çocukta çok pazu yok ama giydirdiğiniz kıyafetten ötürü burası daralsın istemiyoruz. Burada hiçbir kesme işlemi yapmıyoruz. Dediğim gibi ikişer ilmeğimizi taktıktan sonra haroşaya çeviriyoruz örgümüzü. Haroşada ortalama yine bununki kadar örseniz belki bir iki sıra daha fazla yapabilirsiniz. Bence yeterli olacaktır. Bu da yeterli olacaktır. Ördükten sonra direkt kesme işlemi yapıyorsunuz. Hepsi bu. Dediğim gibi onu kusura bakmayın, videoda inanın unuttum. Daha sonrasında aklıma geldi. Hani oraya da farklı bir kaynak yapmak istemedim açıkçası video içerisinde. Olmadı bir tane de öyle yelek öreriz. Eğer isterseniz yorumlara bırakırsınız. O şekilde bir tane de yelek örebiliriz. Evet, böylelikle de videomuzun sonuna geldik. Ören herkese şimdiden kolay gelsin. Gerçekten büyük bir emek var. Bunu her seferinde belki videomda dile getiriyorum. Belki değil, dile <laughs> getiriyorum zaten. Hani belki sıkılıyorsunuzdur ama çok büyük emek var. Sizlerin e, izlenme oranıyla bizler de ancak büyütebiliyoruz.
Hani emeğe saygı anlamında belki sonra öreceksinizdir ama en azından videomu şöyle beş on dakikalık kısmını izlemeniz de yeterli olacaktır. Beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz ayrıca çok sevinirim. Dediğim gibi herkese şimdiden kolay gelsin. Güzel günlerde de bebişlerimiz giysin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bundan sonraki videoda dediğim gibi bu kalın iple ördüğümün birebir ölçülerini, her şeysini, sayılarını onda vereceğim sizlere.